Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Haftalık burç yorumlarıyla sizlerleyim. Bu hafta dört on Eylül haftasını değerlendiriyoruz. Her hafta olduğu gibi yine bu haftada tarot öngörülerimi sizlerle paylaşmak için buradayım. Evet, dört ve yedi on Eylül arasında, pardon, dört ve on Eylül arasında Ee, neler bekliyor sizi? Nelerle karşılaşabilirsiniz? Burç burç bunları ele almak istiyorum. Evet, yine tek videoda yapacağım bu hafta. Tüm burçları tek videoda paylaşmak istiyorum. Sizler için de izlemesi daha kolay, dinlemesi daha kolay oluyor çünkü. Yine burç burç gideceğim. Tüm burçlara öngörülerimi paylaşacağım. Tabii ki kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Ve alma verme dengesi için ve kanaldan akan enerjiye de uyumlanmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz lütfen. Hadi bakalım sırasıyla başlayalım. Ee, bu hafta tüm burçları neler bekliyormuş? Tek desteğiyle çalışacağım. Klasik tarot destemle sadece bununla çalışıp ve yine her burca aşk kitabı, cevap kitabıyla bir e, sayfa seçerek mesajınızı vereceğim sizlere de. Siz de kendinize niyet ederek dinleyebilirsiniz, alıp kabul edebilirsiniz. Hadi bakalım dört on Eylül haftası tüm burçları hangi enerjiler bekliyormuş? Hep beraber Koç ve yükselen koçlarla başlamak istiyorum ben de. Evet. Ve bu haftanın yine enerjilerinde e, bu hafta yine ay taşlarınızı kullanabilirsiniz. E, taş olarak e, ve kına içinde, bakın ben her zaman yakıyorum biliyorsunuz ki çarşamba e, akşamını değerlendirebilirsiniz. Perşembe günü de olabilir ama çarşamba akşamı yakmanızı tavsiye ederim. Ben her hafta e, genelde kaçırmam. Bakın sürekli yakarım kınalarımı, sizinle de paylaşıyorum. Sizler de e, yolunuz ışık olması, her daim yolunuzda ışık olması için, bolluk bereketinizin artması ve size akması için niyetinizi yaparak yine tabii daha önceki videolarımda da paylaşmıştım. E, rune sembollerinden de Kenaz'ı aktif ederek kınanızı yakabilirsiniz. Şifa olsun her birinize. Evet, koç ve yükselen koçlar. Bakalım sizi bu hafta hangi gündem bekliyormuş? Hemen bakmak istiyorum. Evet, sizi bir değişim bekliyor. Baştan aşağı değişmesi gerekiyor hayatınız dedi. Burada koçlar bir karar vermek zorundasınız ve bu kararı vermeniz gerekiyor. Aslında vermek istemiyor, istemiyorsunuz ama vermek zorundasınız. Çünkü gözleriniz bağlı, bir seçim yapmak zorunda olduğunuzu veriyor burada. Bu hafta koçlar bir seçim yapabilirler ve hayatlarını tümden değiştirme enerjisinde olacaklar. Eski kalıplardan e, çıkıp yeni kalıplara geçebilirler. Hayatlarına yeni bir vizyon, yeni bir yol seçme durumu söz konusu. Çünkü denge e, sağlayamıyormuşsunuz. Dengeyi çok iyi sağlamalısınız koçlar bu hafta.
Dengesizlik var dedi. Ya alma verme konusunda dengesizlik var. Ee, orada ne hayatınızda dengesiz onu bulup dönüştürmeye, yenilemeye çalışın lütfen bu hafta koç ve yükselen koçlar, değişim sizin için geliyor. Ee, böyle bir mesaj geldi size. Peki aşk kitabımızdan ne dermiş? Peki koçlar için bir sayfa seçelim. Mütevazi adımlar daha kalıcı olur dedi. Mütevazı adımlar daha kalıcı olurmuş. Lütfen böyle hızlı, e, keskin adımlar atmayın. Mütevazi, sakin, e, böyle e, daha ağır e, adımlar atarsanız onlar kalıcı olurmuş. Böyle keskin, hırçın, sert adımlarınızda, hızlı adımlarınızda düşünmeden karar verip adım attığınızda onların sonucu çok da olumlu olmuyormuş. E, bu hafta böyle bir adımı daha sakin, daha mütevazi bir şekilde atarsanız sizin için faydalı olurmuş. Evet koç ve yükselen koçlar, hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Güzel bir hafta diliyorum sizlere. Evet, boğalara geçiyoruz. Boğa ve yükselen boğalar dört on Eylül haftası sizi neler bekliyormuş? Enerjilerinize hemen bakalım. Şunu da biraz düzeltsem. Hı. Bakalım boğa ve yükselen boğalar, bu hafta gündeminiz ne? Siz de bir karar veriyorsunuz. Siz de istemediğiniz bir karar vermek, bir seçim yapmak durumunda kalabilirsiniz. Ama e, bir e, dişil enerjiden bir yardım alabilirsiniz ya da sizler çok güçlüsünüz. E, dişil enerjilerin imparatoriçe edasında olduğu ve bir karar verme durumunun söz konusu olduğunu burada yine bize veriyor boğa ve yükselen boğalarda. Hamle yapma zamanı. Bakın artık e, eyleme geçmeniz gerekiyor bu konuyla ilgili. Belki çok beklediniz, çok sabrettiniz, belki bir şeyleri çok düzeltmeye çalıştınız ama baktınız gördünüz ki düzelmiyor. Artık harekete geçmem gerekiyor. Olduğum yerde sayamam. Bunu yapmak istemesem de yapmak zorundayım gibi bir enerji çalıştırabilirsiniz ama size yine güçlü karakterli dişil enerjilerden de yardımlar gelebilir etrafınıza, sağınıza, solunuza, karşılaştığınız insanlara ya da size destek olmaya çalışan kişilere, güçlü karakterli kişilere de izin vermeniz gerekir. Yolunuzu daha net, daha e, hızlı görebilirsiniz. Faydaları olabilirmiş size ama eylem de yapmanız gerekiyormuş. Durduğunuz, beklediğiniz konuyla ilgili adım at, eyleme geç. Ko- e, boğa ve yükselen boğalar. Bu hafta gündeminiz bu olacakmış. Peki aşk kitabından sizin mesajınız ne olurmuş? Ya şimdi ya asla. Yapmak istediğiniz şeyi ya şimdi yapın ya da hiç yapmayın. <laughs> Ya bu hafta yapın ya da hiç yapmayın. Boğa ve yükselen boğalar. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Güzel bir hafta diliyorum sizlere. Işık her daim yolunuzda olsun. Tüm güzellikler size kolaylıkla aksın. Evet, ikizler ve yükselen ikizler, dört on Eylül haftası sizi neler bekliyor?
Paralar bekliyormuş sizi. Allah Allah. Bütün burçlara <clears throat> arkadaşlar görüyorsunuz. Sizin önünüzde karıştırıyorum, seçiyorum. Ee, bakın yine aynı kartlar geliyor. Bakın üç burcumuza da neredeyse hemen hemen aynı kartlardan bir tanesi mutlaka geldi. İkizlerde de bir karar verme aşaması var yine. İstemedikleri bir karar. Onlarda da bir dengesizlik söz konusu. Hayatlarında bir şeyde dengeyi sağlayamadığınız durumlar var. Ee, orada o dengeyi sağlamanız gerekiyor. Bu sizin ama parayla ilgili gündeminiz olabilir. İş hayatınızda belki sıkıntılar olma ihtimali var. Orada bir dengeyi sağlayamıyor olabilirsiniz. Bazılarınız belki işten ayrılma durumları söz konusu olabilir. İş değişikliği söz konusu olabilir. Ee, biraz sıkıntılar var. Orada o denge kurulamamış bir türlü. İşte sıkıntılar yaşıyorsanız eğer orada bir gündeminiz var bu hafta ikizler ve yükselen ikizler. Ama parayla ilgili de güzel adımlar, hamleler, belki yeni bir iş kurmak istiyorsunuz. Yeni bir işe e, geçmek istiyorsunuz. Bu da böyle durumlar varsa eğer faydalı olacak, para maddiyatı güzel, getirisi güzel, kanallarınızın açıldığı bir e, iş e, potansiyeli de söz konusu ikizler ve yükselen ikizlere bu hafta gündemleri. Peki aşk kitabımız ne der ikizlere ve yükselen ikizlere? Aksiliklerde de bir hayır vardır. Bakın aksiliklerde de bir hayır vardır diyor. Aksilik yaşıyorsanız eğer, ikili ilişkilerinizde problemler çıkıyorsa, bu da nereden çıktı diyorsanız eğer, onda da hayır arayın, şer aramayın. Olduğunda da olmadığında da, olduğunda bir bin hayır, olmadığında bin hayır demişler. Bunun için eğer olmuyorsa bir şey demek ki öyle olması gerekiyor. Çünkü e, onda da bir hayır var mesajı geliyor size. Aksiliklerde de bir hayır arayın ve öyle kabul edin. Evet ikizler ve yükselen ikizler, güzel bir hafta diliyorum size. Sizin de yolunuz her daim ışık olsun. Yengeç ve yükselen yengeçler, dört on Eylül haftası bizi neler bekliyormuş? Hadi bakalım, ben de bir yengeç ve yükselen yengeç olarak e, bizlere neler bekliyormuş bir bakalım. Bu hafta gündemimiz ne olacakmış? Oo, güzel bir hamle, bir eylem, aniden gelişecek bir fırsat karşımıza çıkabilir bu hafta yengeç ve yükselen yengeçler. Bu e, fırsat otorite figürlerinden gelebilir. Patron, güçlü baba, destek, bu şekilde bir imparator edasıyla birisinin bir hamlesi ya da size sunacağı bir durumla ilgili de ani bir fırsatı karşınıza çıkartabilir. Orada dengeyi çok iyi sağlamalıyız. Bütün burçlara bu geliyor zaten. Denge çok önemli çünkü her şey dengesizleşti biliyorsunuz ki.
E, tüm kolektife ve tüm e, herkesin enerjileri yerlerde maalesef ki yaşam şartları, koşulları yüzünden negatifi daha fazla çalıştırılmaya başlandı ve dengesiz olmaya başladı. Ya da e, <clears throat> çalışıyoruz çalışıyoruz mesela alma verme dengesi çok bozuldu ülkemizde de. Ne oluyor? Çalışıyoruz çalışıyoruz belki emeğimizin karşılığını alamıyoruz ve onlarla bir türlü geçinemiyoruz. Böyle de sıkıntılarımız maalesef. O yüzden bütün burçlara denge kartı geliyor. Ama tabii bu dengeyi sağlayabilmek çok da biz ancak kendi adımıza olanları sağlayabiliriz. Başka büyük mevzulara da bir etken olamıyoruz maalesef. Otorite figürlerinden gelen sürprizlere, gelen şaşırtıcı durumlara açık olun bu hafta yengeç ve yükselen yengeçler. Aldık, kabul ettik. Aşk kartımız ne dermiş peki? Fırsatlar kapıda dedi yengeç burcu için. Peki amacın için çaba harca. Amacınız varsa ikili ilişkilerinizde çaba harcayın. Oturduğunuz yerden beklemeyin. Hemen olsun ya da karşıdaki sadece yapsın, uğraşsın istemeyin. Armut piş, ağzıma düş yapmayın. Amacınız için uğraşın. Çaba gösterin. Yengeç ve yükselen yengeçler, sizin de yolunuz her daim ışık olsun ve güzel bir hafta sizlerle birlikte olsun inşallah. Alın ve kabul edin. Birazcık böyle suyumdan içeyim izninizle. Aslanlara geldik. Evet, hadi bakalım. Aslan ve yükselen aslanlar. dört on Eylül dört on Eylül haftası sizi neler bekliyormuş? Gündeminiz ne olacakmış? Sizin de bir güçlü karakterli bir durum var burada. Yine imparator edasıyla gerçekten bütün burçlara şu denge kartı geldi arkadaşlar. Bakın ya ne kadar e, enerjilerin doğru çalıştığını görüyor musunuz? Bakın zaten hayatımız dengesiz yani. Yok yani o dengeyi sağlamak nasıl olacak? Tabii ki orası da muamma. E, Aslan burçları bir bitiş yaşayabilirler, bir sonlanma yaşayabilirler bu hafta. Güçlü karakterli bir kişi tarafından da destek görebilirler. Ama bu bitişler ikili ilişkilerde olabilir, işlerde olabilir, kariyer hayatında olabilir. Bir şey bitiyor, sonlanmış yani, sonlanacak. E, bu sizi üzmesin. Orada o dengeyi iyi sağlayın. Bitmesi gerektiği için bittiğine inanın. Aslan burçları o bitmesi gerekiyor, gitmesi gerekiyor, çıkması gerekiyor sizin hayatınızdan. Böyle düşünün. Öyle düşündüğünüz zaman o dengeyi de kolay bir şekilde kurabilirsiniz zaten. Aslan ve yükselen aslanlar, bitişler geliyor bu hafta. Bitmesi gerektiği için geliyor ama sizi üzmek için değil, hayırlar arayın. Peki aşk e, kitabımız ne dermiş aslanlara?
Onu elde etmek için, onu elde etmek senin elinde diyor. Yani birini elde etmek istiyorsanız, size dönmesini istiyorsanız ya da birlikte olmak istiyorsanız sizin elinizdeymiş. Sizde bu potansiyel varmış. Biraz kendinizi yoklayın bakalım. Ne yapmanız gerekiyor? Nasıl adım atmanız gerekiyor? Neler planlamanız gerekiyor? Aslanlar, sizin elinizde olan bir şey bu. Karşı tarafın e, bu durumda pasifmiş. Sizdeymiş bütün güç aslında. İpler sizin elinizdeymiş. Aslan burçları. Evet, aslan ve yükselen aslanlar, güzel bir hafta diliyorum. Sizin de yolunuz her daim ışık olsun. Dileklerinize, isteklerinize kavuştuğunuz bir hafta nasip olsun sizlere de. Başak ve yükselen Başaklar, dört on Eylül haftası sizin gündeminiz ne olacakmış? Çok şükür Başaklara gelmedi. <laughs> Değişik kartlar geldi Başak ve yükselen Başaklara. Kupa Prensi, bir, bir ikili ilişkilerde yer almış olabilirsiniz. Sırtınızdan bıçaklanmış, e, ihanete uğramış, e, verilen sözlerin tutulmamış olup sizin e, kırmış, incitmiş olabilir. Emeklerinizin, çok emek verdiğiniz bir durumla ilgili de karşılığını alamadığınız için çok üzgün, yıpratıcı bir e, travma durumunda olanlarınız bile olabilir bu hafta. Bununla ilgili bir gelişme yaşayabilirsiniz. Hakkınızı alan, hakkınıza giren, haksızlık yapan birileriyle ilgili de bazı kişilerin pişmanlığını görebilirsiniz. Hamlelerini görebilirsiniz. Belki bir özür, belki bir telafi söz konusu olabilir. Başak ve yükselen Başaklar için de bu hafta şu enerjiden çıkarsanız eğer bunları toparlayabilirsiniz. Ama o enerjide kalırsanız birçok şeyin karşılığını da yine alamayacaksınız. Çünkü negatif olduğunuz için negatifleri hayatınıza çekmeniz söz konusu olacaktır. Aşk kartınız ne dermiş? Aşk kitabımızın mesajı ne size? Kendine daha fazla zaman ayırmaya ihtiyacım var. Kendinize zaman ayırın Başaklar. Kendinizi dinleyin bu hafta. Sizin için çok önemli olacakmış. Siz kendinize zaman ayırmanız gerekiyormuş zaten. Daha fazla zaman ayırmanız gerekiyormuş. Belki sürekli başkalarını düşünmekten kendinizi kaçırıyorsunuz. E, artık e, evren de size dur demiş. <laughs> Dur demiş, kendine zaman ayır demiş. Evet, Başak ve yükselen Başaklar, e, hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Sizin de yolunuz her daim ışık olsun. Güzel bir hafta diliyorum sizlere. Ve teraziler, şunu biraz düzelteyim şöyle. Yine bazen aşağıya inebiliyor. Terazi ve yükselen teraziler. Hadi bakalım dört on Eylül haftası sizi hangi enerjiler karşılıyor? Neler var? Hep beraber bakalım. Yine hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açınız lütfen. Ve yine buradan akan enerjiye de uyumlanmak için beğeni ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyiniz efendim. Terazi ve yükselen teraziler, denge onlara da geldi. <laughs> Evet, terazi ve yükselen teraziler eril enerjilerden, dişil enerjilerden bir çok sizi çok seven bir dişil enerji var. Terazi ve yükselen terazilerin erilleri sizi gerçekten kalbiyle ve sevgisinin çok büyük olduğu olan biri bir dişil enerji var burada. Orada dengeyi sağlayamadığınız için siz de muhtemelen problemler yaşamış olabilirsiniz. Sevgisini sorgulamış olabilirsiniz. Acaba gerçekten seviyor mu sevmiyor mu gibi durumlara ya da bazı problemlerden dolayı ayrı düşmüş olanlarınız olabilir. Ama burada da bir hamle yapabilirsiniz. Düşünüyorsunuz çünkü bir hamleyle gitsem, bir teklifle gitsem bir durum acaba gerçekleşir mi diye. Evet, böyle durum yaşayanlarınız varsa karşı tarafın sevgisi zaten çok fazla güçlü, kuvvetli. Terazi ve yükselen teraziler, burada dişil enerji tarafının e, sevgisi çok büyük. Gerçekten sizi çok fazla seviyor. Birçok şeyinizde belki bunu size göstermiştir, ispatlamıştır bile. Terazilerde eril enerjilerden adım atmak isteyenler, problemli ilişkileri varsa atabilir bu hafta. Karşı taraf çünkü ılımlı gelebilir ama dengeleri de sağlamanız gerekir. Peki terazilerin aşk kitabından ne, ne gelir? Şimdilik bunu kendine sakla. Evet, eğer ki söylemek istediğiniz bir durum varsa ya, ya da e, kendinize saklamanız gereken biraz daha o sır ya da bilinmemesi gereken bir şey varsa onu biraz daha kendinize saklamanız gereken bir haftaymış. Bu hafta uygun değil. Söylemeye karar verenler varsa, açıklama yapmak isteyenler varsa şimdilik sakla bunu kendine. Terazi ve yükselen teraziler tehlikeli bir haftaymış. Sizin için uygun bir hafta değil. Her daim yolunuz ışık olsun sizlerin de. Güzel bir hafta diliyorum sizlere. Akrep ve yükselen akrepler. Onlara geçiyoruz. Aa, bakar mısınız? <laughs> Tutmuş. Akrep ve yükselen akrepler. dört on Eylül haftasını sizler için değerlendiriyoruz. Oo. <laughs> Oh. Hayaller yarım kaldı. Akrep ve yükselen akrepler ikili ilişkilerde arkalarını dönüp gitmiş olabilirler. Çünkü burada hayalleri yarım kalmış, beklentisini bulamamış ve istediklerine kavuşamamış bir akrep ve yükselen akrep var burada. Bu hafta belki böyle bir durumda da karşı karşıya kalabilirsiniz eğer şu an yaşamıyorsanız. Beklentinizi bulamayıp arkanızı dönüp gitme durumu, artık bu ilişkiden, bu aşktan hiçbir şey olmaz dediğiniz bir haftada olabilirsiniz. Ama siz çok güçlüsünüz. Gücünüzü elinize alın. Gücünüzü gösterin. Ee, bırakın giden gitsin. Size fayda sağlamıyorsa zaten bırakın gitsin. Siz yolunuza bakın. Gücünüzü düşürmeyin.
Zaten size bir hizmet etmiyorsa, istediklerinize kavuşamıyorsanız, istediğiniz gibi bir ilişki yaşayamıyorsanız neden hayatınızda olsun? Oradan bir sorgulamaya gidin. Hayrınız olacaktır ve daha güzelleri gelecektir sizin hayatınıza akrep ve yükselen akrepler. Peki aşk kitabımız ne dermiş size? Onu elde etmek senin elinde. Bakın yine size de aynısını geldi. E, elde etmek de sizin elinizdeymiş aslında. Siz, siz bu ilişkide daha e, aktif olan tarafsınız aslında. Pasif olan taraf değilsiniz. Elde etmek istiyorsanız bir çaresi varmış. Orayı bir düşünün bakalım. Ne yapabilirsiniz ilişkinizde? Bunu da gözden geçirin eğer gitmesini istemiyorsanız. Akrep ve yükselen akrepler. Yolunuz her daim ışık olsun ve e, tüm isteklerinize kavuştuğunuz bir hafta olsun sizlerin de. Evet, yay ve yükselen yaylara bakıyoruz. dört on Eylül haftası yay ve yükselen yayları neler bekliyor? <laughs> İçinize döndüğünüz, maneviyata düştüğünüz bir hafta. Yay ve yükselen yaylar, dua edin, meditasyon yapın, olumlama yapın. Sizin için çok faydalı bu hafta yay ve yükselen yaylar. Dualar, meditasyonlar, olumlamalar, zikirler çok ön planda olacağı bir haftaya girmişsiniz. Çok güçlü karakterli birinden bir teklif ya da bir yardım, bir destek gelebilir. Aniden keskin bir karar verebilirsiniz bu hafta yay ve e, yükselen yaylar. O kararı iyi düşünün lütfen. Çünkü kılıç gibi keskin bir şekilde aniden hiç kimsenin çevrenizin beklemediği bir kararla e, yolunuza devam edebilirsiniz. Burada da dikkat etmeniz, evet dualar sizinle olsun her zaman e, ve doğru yolu görmeye niyet edin. O keskin kararları verirken de sonrasında düşünmeniz sizler için çok faydalı olabilir. Yay ve yükselen yaylar, aman keskin kararları verirken iyi düşünelim. Peki aşk kitabımızdan gelen bununla mutlu ol. Mutlu olmayı bilmelisiniz. Elinizde olanlarla, ne varsa, sahip olduklarınızla, olmadıklarınız, olamadıklarınızla mutlu olmayı bilmeniz gerekiyormuş bu hafta. Yay ve yükselen yaylar, mutlu olun inşallah hep. Güzel bir hafta diliyorum sizlere de. Yolunuz her daim ışık olsun ve sorunlarınızı kolaylıkla aşacağınız bir hafta nasip olsun sizlere. Oğlak ve yükselen oğlaklar, bu haftanın gündemi neymiş sizler için? dört on Eylül haftasını değerlendiriyoruz. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Hadi bakalım sizi ne bekliyormuş bu hafta? <laughs> Hmm, güzel.
Oğlak ve yükselen oğlaklar, bir bitiş bir sonlanış yaşamış olabilirsiniz o travmalardan. Yani önceden yaşadığınız bir sonlanma sonrası tekrardan ayağa kalkma gibi bir durum söz konusu burada. Tekrardan gücünüzü elinize alıyorsunuz. Belki geçmişte yaşadığınız bazı sıkıntılı süreçlerden dolayı e, kötü bitişler yaşamış olabilirsiniz. Tekrar bir aşk hayatınızda bir canlanma, bir yenilenme, aradığınızı bulma durumları söz konusu olabilir bu hafta. Ve yine parayla ilgili de bir gündeminiz var. Para, yeni işler, yeni projeler gelebilir önünüze, yeni teklifler alabilirsiniz ya da e, para getiri, getirisi olan miras gibi durumlarda söz konusu olabilir. Onlarda da eğer böyle durumlarınız varsa bu hafta o bir hızlılık kazanabilir miras konularınız. E, onunla ilgili de gelişmeler alabilirsiniz. İkili ilişkilerinizde aşk, e, daha önce geçmişte yaşadığınız belki aşk üzerine sıkıntılar, belki darbeler yediniz, aradığınızı bulamadınız. Şimdi bulmuş olabilirsiniz. Oğlak ve yükselen oğlaklar, sıkı sıkı sarılın bulduysanız böyle birini eğer. Bu hafta gündeminiz bunlar olacakmış. Peki aşk kart kitabımız ne dermiş oğlaklara bu hafta? Evet de. Evet, bir şeylere evet de. Hep evet de yani oğlak. Evet de. Evet. Yani evet, kabul et. Alın ve kabul edin, <laughs> gayet güzel. Evet de dedi. Neyse o durum. Evet de. Bırak yani. Akışa bırak kendini diyor. Evet de diyor. Kendini kısıtlama, sınırlama mesajı verdi burada. Oğlak ve yükselen oğlaklara. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Yolunuz her daim ışık olsun. Güzel bir hafta diliyorum sizlere de. Kova ve yükselen kovalar. dört on Eylül haftasını değerlendiriyoruz. Hadi bakalım kovalara ne geliyormuş? Çok güzel bir kutlama geliyor. Bir bütün olmak. Bu imparator yemin ediyorum hepsine çıktı yani. Bütün burçlara çıktı yani. Herkese böyle güçlü birinden bir destek yağacak sanıyorum bu hafta. Öyle gibi görünüyor. Yine imparator kartı geldi. Böyle güçlü karakterli yapılı birinden bir destek alınabilir ya da hayatınızdaki kişi ya da eşiniz, sevgiliniz, her kimse artık hayatınıza girecek olan kişi çok güçlü olabilir. Böyle patron figürlü, böyle e, çevresi geniş biri de olma ihtimali var. E, ikili ilişkilerde çok güzel bir sonlanma yaşayabilirsiniz. Yani burada adımlar atılabilir. E, kovalarda e, evlilik teklifleri ya da nişan, evlilik, nikah gibi durumlar söz konusu olabilir. Mutlu bir son veriyor burada ikili ilişkilerde. Bunu yaşayabilirsiniz. Kova ve yükselen kovalar. Bir bütün olmak, dünyaya var olduğunuzu ispatlamak, birlik olmak, tam olmak isteği de e, var burada ve birinin de belki size çok faydası olabilir bu konuda. E, hazırlanın bakalım kovalar. Resmiyetler geliyor, düğün nişanlar geliyor. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun tabii ki. Peki aşk kart kitabımız ne dermiş kovalara bu hafta?
Ona bir sürpriz yap. Hayatınızdaki kişiye bir sürpriz yapın. Bakın belki de teklif yapabilirsiniz yani kovalar. Hiç beklemediği bir anda evlilik teklifi. Bir yüzük alın gidin ona bir sürpriz yapın. Bu sizin için çok faydalı olabilir. Bu haftanın enerjilerinde kova ve yükselen kovalar hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Güzel bir hafta diliyorum sizlere. Balık ve yükselen balıklar, son burcumuza geldik. Balık ve yükselen balıklar. Hadi bakalım sizi dört on Eylül haftasında neler bekliyormuş hep beraber bakalım. Hmm, bir savaşlar bekliyor sizi. Vallahi bütün kılıçlarınızı toplamışsınız, savaşmaya gidiyorsunuz. Balık ve yükselen balıklar. Bir gidiş, bir bitiş, birini, birini gitmiş olabilir, bırakmış olabilir, terk etmiş olabilir, bir şeyler bitmiş olabilir. Ama bu mecburi bir gidiş olmuş olabilir. Bazı koşullar ve şartlardan dolayı gidilmesi, bitilmesi gereken bir durum ise siz de burada kılıçlarınızı toplayıp gidip tekrardan onu almak niyetindesiniz. Geriye döndürmek niyetinde olabilirsiniz bu hafta. Enerjiler bunu veriyor. Çünkü çok bitme, bitmemesi gereken bir şeyin bittiğini siz de böyle e, hissediyor olabilirsiniz. Ve bunun için savaşacağım, mücadele edeceğim, başaracağım mesajı veriyor aslında burada. Balık ve yükselen balıklar, bence evet gerçekten böyle hissediyorsanız gidin alın. Size ait olanı gidin alın. Geri döndürün. Varsa bir sıkıntı, sorun, çözün, konuşun, halledin. Bir şekilde doğruyu bulun. Yanlış da gitmeyin. Balık ve yükselen balıkların gündemi biraz savaşma olacak bu hafta. Gideni getirme, gideni döndürme gibi durumlar söz konusu. Peki aşk kitabımız ne dermiş onlara? Kalbinin sesini dinle dedi. Bakın kalbinizin sesi ne diyor? Başkalarını değil, kal- kalbinizin sesini dinleyin. Bu konuyla ilgili de balık ve yükselen balıklar, bırakın kim ne derse desin, siz kendi kalbinizin sesini dinleyin. Size en doğru cevabı verecek olan odur. Balık ve yükselen balıklar, yolunuz her daim ışık olsun. Sizler için güzel bir hafta olsun. Tüm burçlarımıza tek tek ele aldık. Ee, kısa kısa mesajlar paylaştık gündeminiz ne olacak diye. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun inşallah. Her biriniz güzel bir hafta geçirin. Kolaylıkla zorluklarınızı, engellerinizi, sorunlarınızı <clears throat> kolaylıkla aştı, aşabileceğiniz bir hafta olsun. Yolunuz her daim ışık olsun ve tabii ki e, tüm isteklerinize, dileklerinize kolaylıkla kavuşmanızı e, diliyorum. Her bir burç için eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi lütfen açmayı unutmayınız ve hem alma verme dengesini sağlamış oluyorsunuz hem de buradan akan enerjiye de uyumlanmış oluyorsunuz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.